Misgibiden çok pratik tencerede tandır tarifi. Öncelikle et seçimi çok çok önemli. Kasabınıza mutlaka kuzunun ön kolunu istediğinizi söyleyin. Ön kolun, e, kemiğini çıkarttırın, e, ve elinizde löp bir et olacak. E, birazcık yağını temizletin. Çok fazla yağını aldırmayın. Ve yağlı kısmı, e, yağ döktüğünüz tencerenin üzerine gelecek şekilde yerleştirin. Kokusunu, e, hafifletmek için soğan ve sarımsak ilave ediyoruz. Zaten, e, servis sırasında onlar kullanılabilecek durumda olmayacak. E, ardından, e, deliklere de sokabilirsiniz sarımsağı. Ardından üzerine tuz serpip tencerenin kapağını kapatıyoruz. Ocağınızın en küçük kısmında en kısık ateşte iki buçuk üç saat kadar pişiriyoruz. Arada ters yüz etmelisiniz etinizi. Ee, çok çok önemli olan bir püf noktası, e, ocağın mutlaka küçük tarafını seçin ve mutlaka en kısık ateşte olsun. Zaten et kendi suyunu salıp sonrasında çekecektir ve lokum gibi bir ete kavuşacaksınız. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Diğer lezzetli tariflerimiz için de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.